Günaydın arkadaşlar.
Hoş geldin dayı.
Hoş bulduk. Nasıl? Hazırladınız mı adam gibi bir kahvaltı bari ha? Eh.
İçeridekini aratmaz.
Çayım nerede benim? Ver bakayım şuradan bir ekmek.
Bu senin çay dayı.
Öyle mi? Sağ olasın. Ee, aç çayı oynamaz demişler değil mi? Ha? Şimdi karnımız doydu. Gelelim işe. Konuştun mu çocuklarla?
Bahar ablasıyla konuştuysa Ali toplar bir ekip düşer peşime.
Ha, Ali'nin toplayacağı ekip önemli değil. Ondan sonra gelir benim kucağıma düşer. Hanım ablamız...
Eyşan. Otelle ilgili her şeyi ayarladık dayı.
Hmm.
Bankada müdürle konuştum. Benden komut bekliyor. Bir telefonda her şeylerini alabiliriz.
E ne bekliyorsun o zaman?
Bahar'ı dayı.
Ha.
Her halükarda onu aradan çekmem gerek. Ve konuşup konuşmayacağını da bilmiyoruz daha.
Ezel, arkadaşlara bir izin ver. Seninle ben konuşalım. Sen otur. Yani çok yakında bir gün birisi çakacak bir kibrit, ortalık yangın yerine dönecek ha.
Hep oradayız be dayı. Hep o uçurumun ucunda değil miyiz? E ne değişti?
Mesele o değil yani. Mesele şu ki rüzgar değişti. Annene söyledin tamam ama Bahar başka. Bahar bir konuşursa, senin söylediklerini onlar bir öğrenirse, öğrenmek bir yana şüphe ederlerse yanarsın yeğen. Yanarsın.
Biraz daha yolu var dayı.
Yeğen, ben elli yıldır kokladım bu havayı. Öyle kaçtım uzağa, anladın mı? Öyle girdim savaşa. Öyle kaldım hayatta. Sen bu defa beni dinlesen iyi olur.
Savaşacaksak savaşalım ne ala. Ama önce Bahar'ı o savaşın ortasından almam lazım.
Yeğen, kan dökülecek. İki taraftan. Birileri var. Birileri bizim canımızı acıtacak. Emir vermezsen eğer oyuna katılacaklar. Dengeler bozulacak. Alt edecekler bizi. Hı. Dur dur, bitmedi, bitmedi. Bitmedi. Al her şeylerini, al öcünü, git buradan. Yoksa çok geç olacak. Sen çocuk, sana söylemiştim ha? Zamanı gelecek diye. Zamanı geldi işte. Al silahını Ali'ye. Yıllar önce gencecik bir çocuktun değil mi ha? Sana dedim ki inan, inan kendine, alacaksın intikamını. Şimdi diyorum ki sana tehlikedesin. İlk sen saldırmazsan alamazsın intikamını. Hadi bak.
Nereye dayı?
Sen sür kardeş, sür. İçim bir nahoş bugün benim. Sür bakalım nereye gideceğiz, hadi. Sis dağılıyor arkadaş. Karşı taraf görünmeye başlıyor.